Rahman, Rahim Allah'ın adıyla. Dostlar, bugün bir fıkra anlatacağım. Ama fıkra videolu fıkra. Ee, beğeneceğinizi umuyorum. Ne kadar temel fıkralarını yakalamasa da Hans'ın fıkralarını yakalar diye düşünüyorum. Ee, ara sıra böyle fıkra paylaşmakta fayda var dostlar. Çünkü bizim de gülmeye ihtiyacımız var. Biraz neşelenmeye ihtiyacımız var. Ve bu konuda bize yardımcı olan Ehl-i Sünnet hocalarına da teşekkür ediyoruz. Bugünkü videomuzda e, videonun geneli bir fıkra. Yani öyle tahmin ettiğiniz gibi bir fıkra değil. Fıkra kısa bir şeyden çıkartılan ders, gülmece, eğlence. Ama e, bizim yüzümüzden Allahu alem gariplerim e, hadislerin yarısını alıyorlar, yarısını almıyorlar. Ya da aynı konuyla ilgili işlerine gelmeyen hadisi saklayıp aynı konuyla ilgili işlerine gelen kısmını alıyorlar. Bu meal düşmanlığının neticesidir. Eğer siz anlayarak okursanız ya da onların okudukları kitabı siz okursanız onların sakladıkları yerleri görürsünüz. Bu çok basit bir metot. Neden peki böyle yapıyorlar? Şimdi adam diyor ya diyor ben diyor bunu şimdi diyor bu fıkranın diyor gerçeğini anlatsam, tamamını anlatsam e dalgıçlar nebilerden önde. Aynen öyle. Yani suya dalan dalgıçlar var ya, adam bir formül veriyor, o formüle göre bir dalgıç öyle rahat yapar ki bunu nebilerin önüne geçer. Ha, normalde ben de yapıyorum. Dalgıç olmamıza gerek yok. Suyun üstünde durabiliyoruz da. Neden böyle bir şeye tenezzül ediyorlar? Bunları uyarın. Bunları tanıyan insanlar bunları uyarsınlar, desinler ki bakın bir takım insanlar var piyasada böyle Cübbesiz Mahmut gibi belli olmayan, ne olduğu belli olmayan gizemli adamlar var. Onlar sizin söylediğiniz hadisleri araştırıyorlar, bakıyorlar. Başka şeyler buluyorlar, biz zorda kalıyoruz. Artık eskisi gibi değil. Eskiden sabah namazından sonra camiye gelen millet uyuyor. Camiye gelen ihtiyar heyetine biz yapıştırırdık hikayeleri. Giderdi. Şimdi öyle değil. Şimdi adam iki tuşa basıyor, duyuyor. Ya da ben camide konuşurken beni kayıt altına alıyorlar, sonra aleyhimde kullanıyorlar.
Ama böyle yaparsanız kan kaybedersiniz. Mürit kaybedersiniz. Gerçekten. Yeni nesli ikna etmeniz çok zor. Deşifre oluyorsunuz. Artık, artık gördüğünüz gibi mızrak çuvala sığmıyor. Yapay zekadan sorup işinize gelenleri alıp bak yapay zeka bile böyle diyor diyen hocalar var. <laughs> Ne kadar ilginç ya. Bakın adamların fıkhına baktığın zaman o kadar önemli ilginç şeyler var ki mesela musaf. Musaf'ı abdestsiz eline alamazsın. Ama işte kafandan, beyninden okursun, abdest almana gerek yok. <coughs> Neden? Aklındaki Kur'an değil, eline aldığın Kur'an. Fatiha mezarlıkta abdest almaya gerek var mı? Gerek yok. Mezarlıktasın, Fatiha okuyacaksın. Abdeste gerek yok. Peki Musaf'ı elime alabilir miyim? Olmaz. Şimdi böyle düşünen bir insanın ya da insanların iki bin yirmi altı yılında artık yapay zekadan e, aferin almaları onlar için bir övünç kaynağı. Ne kadar ilginç. Bu teknolojiyi getiren Hristiyanlara hiç teşekkür ediyor musunuz? Tanrı razı olsun <laughs> diyor musunuz? Ya da onun icat ettiğini siz cihat etmek için kullanırken hiçbir sıkıntı duyuyor musunuz iç dünyanızda? Yapmasaydı kardeşim bana ne? Ben de alır kullanırım mı diyorsunuz? Önemli değil dostlar. Şimdi bakın konuya girelim. Ee, çünkü fıkra güzel, fazla uzatmaya gerek yok. Fatiha'nın birinci ayeti nedir? Ben bunu ısrarla ehli sünnetin dört mezhebine soruyorum. Fatiha'nın birinci ayeti nedir? Sizin de bildiğiniz gibi Hanifi mezhebine göre Elham'dan başlarlar. Şafi mezhebine göre Besmele'den başlarlar. Şafi'ye göre Besmele ayettir, Hanifi'ye göre Besmele ayet değildir. Şimdi ikisinin de Resulü aynı Resul, Kur'an aynı Kur'an, sahabe aynı sahabe, hadis alimi aynı hadis alimi, netice birbirinin tam tersi. Mezheplerin çıkış sebebini Resul öldükten sonra Resul'e soramadılar diye başlayanların patladığı, istepnelerin de olmadığı konudur bu. Fatiha'nın birinci ayeti ne? Resul yirmi üç yıl namaz kılıyor. Fatiha'nın birinci ayeti iki fikir.
Normalde aslında akıllı olsalar, yani yanlış anlamayın, aklını kullansalar, çünkü onlar nakili kullanıyorlar. Nakili kullandıkları için aklı kullanmıyorlar. Dersin ki kardeşim Resul ikisini birden söylüyordu. Bitti. Bazen sesli, bazen sessiz. Bazen besmeleyi katardı, bazen de besmeleyi katmazdı. Konu kapanır. Ama öyle değil. Öyle değil. Müslim diyor ki Resul besmeleyi katmazdı. Hiç duymadık diyor. Hiç işitmedik diyor. Başka bir sahabe, biz diyor Resulü Fatiha'nın önünde ya da sonunda besmele çektiğini duymadık diyorlar. Şimdi burada Ehl-i sünnet badanaj yapıyor. Ne yapacak şimdi? Ne yapacak? Nasıl bir çare bulacaklar? Şimdi videomuzun konusu Hanefi mezhebinin içtihadının tam tersi. Tam tersini güzel güzel anlatırken verdiği hadis Hanefi'ye uymuyor. Ne yapacağız şimdi? Ayrıyeten hadiste de hile var. Onu da göstereceğim. Tadından doyulmaz. Tam bir fıkra. Buyurun dostlar hep beraber dinleyelim. Bakın ne diyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Ruhul Beyan tefsirinde bir rivayet gördüm ki bunu kaçıran aklını kaçırsın daha iyi benden söylemesi. O kadar, o derece söyleyeyim. Rivayeti
Bakın bu rivayeti kaçıran aklını kaçırsın daha iyi. Ölçüye bakın. Şimdi bu rivayete bu kadar güveniyorlar. Hep beraber rivayeti dinleyelim.
yapan kim? Muhiddin İbni Arabi rahmetullahi aleyh, Allah ondan razı olsun. Diyor ki Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem yemin ederek, İsrafil aleyhisselam yemin ederek, Cebrail aleyhisselam yemin ederek, Mikail aleyhisselam yemin ederek Allah-u Teala Hazretleri şöyle dedi. Ey İsrafil, izzetime, celalime, cömertliğime ve kerimime yemin olsun ki Besmele'yi Fatiha ile bitiştirerek bir kere okuyanı bağışlarım.
Bakın Allah Zülcelal yemin ederek, büyük meleklerle beraber yemin ederek diyor ki Fatiha'yı Besmele ile birlikte okuyanın bütün günahlarını siler. E zaten Fatiha Besmele'nin, Besmele Fatiha'nın zaten ayeti. Bunu ayrıyeten söylemeye ne gerek var? Demek ki bir problem olmuş ki Resul bunu söylemiş. Demek ki ümmetin içinde Fatiha'yı Besmele'den ayıran var ki ayrıyeten Resul bunu söylemek ihtiyacı duymuş. Ne kadar ilginç değil mi? Şimdi Fatiha yedi ayet. Başlıyorsunuz birden yediye kadar. Besmele bir. Mustafa İslamoğlu meali hariç. Mustafa İslamoğlu mealinin hayat kitabı Kur'an'ı açarsanız dostlar, bir tarafta Arapçası Elham'dan başlar yedi ayet. Diğer tarafta meal Özür dilerim. Arapçası Besmele'den başlar. Yedi ayet. Arapçasına Besmele'de bir yazar. Hayat kitabı Kur'an'da daha önce gösterdim. Aynı mealin yan sayfadaki, Arapçanın yan sayfadaki mealinde Besmele'nin yazında hiçbir şey yazmaz. Elham'ın yanında bir yazar ama o da yedi ayet. Nasıl oluyor? Arapçasındaki yedide Besmele ayet, mealde Besmele ayet değil. Çok basit. Mealin yedinci ayetini ikiye bölersiniz. Birine altı, birine yedi yazarsınız. Problem biter. Her bakan da yedi görür. Böyle tuhaf bir şey. Karar sizin. Ama şimdi buradaki okuduğu hadisi dinlediniz mi dostlar? Bakın ne diyor hadiste. Hadis ama Allah Celle Celaluhu der ki demiş. Demek ki ayet bu onlara göre. Bakın dostlar, Ehli sünnetin bir ayetini okuyoruz. Çünkü Allah diyor, Resul demiyor. Burada kutsi hadis olması için şöyle diyecek. Allah Resulü dedi ki, Allah Celle Celaluhu der ki demesi lazım. Ama başına Allah Allah Resulü dedi ki diye bir şey koymuyorlar. Herhangi bir işte Müslim, salat, beş falan demeye de gerek yok. Böylece Allah der ki diyorlar. Görüyor musunuz dostlar? İşte Allah der ki dedikleri ayet olması gerekirken göz göre göre bu gördüğünüz şahıs bıyıksızlar karşılarındaki insana hadisi Allah'ın sözü olarak veriyorlar. Bakın görüyorsunuz. Bu benlik bir şey değil. Ben bir şey söylemiyorum. Bakın. Şimdi burada Allah der ki diyor ama böyle bir şey Allah demedi. Kur'an'da yok. Buna hadis diyebilmemiz için de Allah Resulü, Gale Resulü dedi ki, Resul dedi ki diye çevirmeleri gerekir. Hayır. Adamların bilinç altında Muhammed Mustafa eşittir Allah durduğu için dostlar, işte burada bakın bir hadisi Allah'ın sözü olarak veriyor. Karar sizin. İsterseniz kızabilirsiniz. Ya aslında oraya öyle yazmış ama. E tamam, millet nereden ayıracak? Aslında adam oraya öyle yazmış. Doğru. Aslında öyle yazmış. Karar sizin dostlar. Şimdi Resul'ün söylemediği bir sözü söyleyen diye tehdit hadisini hatırlayın. Allah'ın söylemediği bir sözü söyleyen ne olacak? Allah dedi ki, Allah der ki, Allah diyor ki. Nerede? Hangi ayet?
Tam suçüstü. Devam ediyoruz. Haşa. Allah dermiş ki, ey İsrafil, izzetime yemin olsun ki Besmele-i Fatiha'ya birleştirerek bir kere okuyanı bağışlarım. Bir kere. Şahit olun. Onun iyi amellerini kabul ederim, kötü amellerini bağışlarım. Dilini ateşte yakmam. Kabir azabından da, kıyamet gününün azabından da salim kılarım. Bitti ya. Bitti. Ne kadar basit değil mi dostlar? Şimdi gelelim diğer problemlere. Bakın şimdi ne oluyor?
Şahit olun, onun iyi amellerini kabul ederim, kötü amellerini bağışlarım, dilini ateşte yakmam, kabir azabı göstermem ve kıyamet gününün azabından da o kimse emin olmuş olur. Besmele-i Şerif'i Fatiha ile birlikte bitiştirerek okuyacağız. Nasıl okuyacağız? Bir nefeste okuyacağız. Biraz derin nefes alalım.
Bakın bir nefeste okuyacak. Biraz derin nefes alıyorsunuz. Onun için dalgıçların işi kolay diyorum.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakîme. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin. Yani Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi değil. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi diye okuyacağız. Bakın şöyle göstereyim size.
Dikkatli bakın.
Şuradan Bismillahirrahmanirrahim bağlama yapıyoruz hemen. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Bu şekilde okuyacağız. Bir de burada geçiş yaparken şurada İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in ihdinas sıratal müstakim diye geçiş yapıyoruz. Buna inşallah dikkat edelim. Bu şekilde okursak bu müjdelere nail olmuş oluyoruz. Videoyu da paylaşalım. Biri okur. Sen de sevap kazanmış olursun. Allah razı olsun.
Gördünüz mü dostlar? Şimdi bakın sıra geldi bu hadisin bendeki versiyonuna. Bu tür durumlarda dostlar ben sorularla İslamiyet'e giriyorum. Oradan sorularla İslamiyet sağ olsun. Kendisi gibi düşünenler için e, güzelce almış. Şuradan bakayım. Evet. Evet. Fatiha'nın e, ve surenin başında geçen Besmele Kur'an'da ayet midir? Şöyle göstereyim dostlar. Bakın. Kur'an'da ayet midir? Biraz daha kendimi şöyle yana alayım. Evet. Şimdi soru bu. Devam ediyoruz arka sayfasına.
E, burası çok ilginç. Lütfen şurayı dikkatli okuyun. Sure başlarında yazılı bulunan Besmele'nin Kur'an'dan bir ayet olup olmadığı üzerinde ihtilaf edilmiştir. Zavallılar Resul'e sorup ihtilafı kaldıramamışlar. Sanki Besmele Resul'den sonra geldi. Şimdi düşünün, müçtehit alimleri var sahabelerin arasında. İçtihat alimleri, özür dilerim. İçtihat alacak alimler var. Ama Resul'e Besmele'nin ayet olup olmadığını soramamışlar. İhtilaf var. Hangi konuda ihtilaf yok? Öldüreceklerse ihtilaf yok dostlar. Öldürme konusunda ihtilaf yok. Diğer konularda ihtilaf var. Şimdi diğer sayfaya geçeyim. Buyurun. Şimdi bakın burada ben size Ebu Hureyre'den bir hadis veriyorum. Fatiha'yı okuduğunuz zaman, özür dilerim. Fatiha'yı okuduğunuz zaman Bismillahirrahmanirrahim okuyunuz. Çünkü e, Fatiha Kur'an'ın anası, kitabın anası, yedişerli ikidir. Bismillahirrahmanirrahim de onun ayetlerinden biridir. Şimdi buradaki, bakın dikkat edin, kaynağa dikkat edin. Bu sondaj ile bulunan kaynaklardan. Darakutni, Salat, görüyor musunuz? Babı vücubi, Kıraati Bismillah, yani Besmele'nin okunuşu diye bir kaynak bulmuşlar. O da e, Darakutni'nin e, şeyi, e, alıntısı. Bakın e, işte e, bu kanıtlara dayanan Şafi, Besmele'yi Fatiha'dan bir ayet saymıştır. Şimdi gelelim, buradan yine kaynakları veriyor. Şafi'ye göre biliyorsunuz söyledim. <coughs> Besmele ayet. Şimdi gelelim diğerine. Evet. Bakın. Buradaki kaynaklara bakalım. Allah'ın elçisi e, namaza tekbir ile okumaya da elham ile başlardı. Besmele yok. Dediği rivayet edilir. Enes bin Malik de şöyle demiştir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Ebu Bekir'in, Ömer'in ve Osman'ın arkasında namaz kıldım. Bunlar Elhamdülillahi Rabbil Alemin ile başlardı. Namazın ne önünde ne de sonunda Bismillahirrahmanirrahim demezlerdi. Müslim, Salat elli iki, Nesai, görüyor musunuz? İftitah yirmi. Bunlar Kütüb-i Sitte. Onlardan hiçbirinin Bismillahirrahmanirrahim dediğini duymadım. Müslim, Salat elli bir. Gördünüz mü? Kütüb-i Sitte. Onlar okumaya Elhamdülillahi Rabbil Alemin ile başlardı. Darimi, Salat otuz dört. Nasıl dostlar, iyi mi?
Evet, bir de bakın burada e, şey vardı. E, Besmele ile ilgili yok, hadisle ilgili saklanan bir yer vardı dostlar. E, saklanan yeri ben şimdi size orayı bulacağım. Hadisin saklanan bir yeri var dostlar. Orada ne diyor biliyor musunuz? E, bunu yapan, Besmele'yi bir nefeste okuyan e, şey diyor. Nebilerden önce girer diyor. Haşa, nebilerden önce girermiş cennete. Evet, şimdi şuradan başlıyoruz. Bakalım şöyle. Evet, buradan açıyoruz. Bakın dostlar, sayfa bu. Burayı gösteriyorum ve fıkra bitiyor. Rivayette zikredilen ve kişiyi, bakın söyleyen kişiyi bütün enbiya ve evliyanın önüne geçiren unsur yalnız Besmele ile Fatiha'nın bir nefeste okunmasıdır. Böyle bir nefeste okumanın barındırdığı bu sihir, bu sihirli değnek İslam dininin bütün hükümlerinin ölçüsünü alt üst etmektedir. Bakın, bir nefeste Besmele ile beraber Fatiha'yı okursanız Enbiyanın ve evliyanın önüne geçiyorsunuz. Şuradan başa alayım. Bakın, şimdi burada bıyıksızın sakladığı yeri size gösteriyorum dostlar. Bakın, şurada önce tam bahsettiği yerden başlayalım. Hmm. Şeyhül Ekber Muhyiddin İbni Arabi Hazretleri dedi ya, İbni Arabi tarihleri bu. Futuhat isimli eserinde der ki, Fatiha suresini okurken Besmele'yi birleştirip kesmeden bir nefeste oku. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Cibril'den, o da Mikail'den, o da İsrafil'den şöyle nakletmiştir. Allah Teala buyurdu ki, ey İsrafil, izzetim ve celalim, cömertliğim ve keremim hakkı için kim Bismillahirrahmanirrahim'i Fatiha'ya bitişik olarak bir kere okursa, şahit olun ki ben ona mağfiret ederim. İyiliklerini kabul ederim, kötülüklerini affeder, dilini ateşte yakmam, onu kabir azabından ve büyük korkulardan kurtarırım. Ve o kimse makaslanan yer, millet, cemaat, yorumcular, Alta yorum yazanlar, buradan makası koyuyoruz. Bıyıksızımız buradan makası kesiyor. Burayı Allah dedi ki diye veriyor. Ve burada devamında bakın ne diyor. Ve o kimse bana bütün nebilerden ve velilerden önce kavuşur. Buyurun. İbnül Arabi El Fütuhatül Mekkiye El Vesaya. Nasıl dostlar? Gördünüz mü? Şimdi buradan daha böyle alta doğru ayrıntılı gidiyor. Ayrıntılı madde madde yumuşatıyor burada. Gördüğünüz gibi dostlar. İşte gördüğünüz gibi bu adamların bir uydurdukları hurafe var dostlar. Hadis hurafeleri, rivayet hurafeleri var. Ama adamlar kendi hurafelerine sadık kalmıyorlar. Ahlaktan yoksun insanlar. Nerede? Ekrana verdiğiniz hadisin şu bölümü nerede? Nerede bu bölümü? Niye burada bitiriyorsunuz hadisi? Neden ekrana verirken baş tarafta Resul dedi ki kısmını vermeyip de Allah der ki diye veriyorsunuz? Bakın burada Allah Resulü konuşuyor. Ama siz gerçi komple Allah'ın kelamı olarak da kabul edebilirler. Artık bunlar Muhammedi olduğu için normaldir. Adam akıllı düşünüyor. Ulan diyor bir besmele diyor bir solukta diyor. Fatiha ile beraber okursan diyor bütün günahların siliniyor da. Ulan diyor bu yetmiyor mu? Bir de nebilerin önüne geçiyorsun. Velilerin önüne geçiyorsun. Bu kadar zor mu bunu yapmak? Yoksa siz bu kadar kolay mı bu ikramiyeleri dağıtabiliyorsunuz? Müthiş bir şey dostlar. Hakikaten müthiş bir şey. Ve bu kadar verdiğimiz emeğe rağmen, bu kadar gösterdiğimiz çabaya rağmen halen, halen savunmaya çalışanlar var ya. Halen savunmaya çalışanlar. Adam ne diyecek biliyor musun? O ayıp etmiş. Bitti bu kadar. O ayıp etmiş. Bizim cemaatimiz o değil. O başka bir tarikat. O bizim tarikatımız değil. Tamam bitti. Bu kadar basit. Yollayın. Hangi tarikattaysanız yollayın. Onun makasını göstereyim size. Fıkra bu kadar. Düşünmeniz ve akletmeniz ümidiyle dostlar.